Sorunun PC'de olmadığını, kendinde olduğunu anlayınca gelen mahcubiyet. Stans, Elwind ve Panky bir göle gitmişler. Sırayla başlamışlar. Stans suya elini sokmuş, demiş ki 15 santigrat derece. Sonra Elwind sokmuş, 20 bence demiş. Ardından Panky malafata daldırmış ve demiş ki suyun derinliği 15 metre. Bunun birinde gülmemiz falan filan lazım mıydı brom ya? 38 yıllık hikaye. Baba siz kimsiniz koyayım. Oğlum Just Stans Rengar'la kanka koparma beni koyayım.
Oğlum ben miyim o?
Ha <laughs> sen değilmişsin kanka. <laughs> Koyayım dedim.
Benim mental kanka.
Lavuk kafayı yedi herhalde, Rengar oynayacak. <laughs> Bu değil de ya her şeyi bırakıp boksa başlama fikri ya. Kakka adam kutuya geçiyor, beni vuruyor, ben oraya geçiyorum, göremiyorum. Kakka. Stans'ın jungle oynamadığı şimdi nasıl belli olacak, izleyin bak. <laughs>
Ben MF alacağım ya. Ver.
Kanka çek Corki'yi ya.
Ver ver MF alacağım kanka ben. MF çok güçlü diyordu babak.
Kanka Nidalee'den daha iyi Corki'den daha iyi çar yok yani. Corki'den daha iyi bir çar var mı?
MF bence daha güçlü şu an botta.
Öyle mi diyorsun? Ben Corki'ye bayılıyorum kanka ya.
Vallahi daha güçlü. Ben şu an sevdim ben pickleri. Bu Rengar OTP ise hadi bakalım kanka. Elo elde ya hesaplar. Kazandırmayacaklar bize oyun falan.
Kanka evet işte ya. Cengo diyorum ki bir box stili mi yapsak bro? Warwick. Ya kanka insan gibi top lane alın ananızı
E yap oğlum. Yanda vardı Dalaman kanka. Gidersin oraya kickbox tarzı.
No.
Olmaz mı?
Teknik ve kombinasyonlar sıkı ya kanka. Çok pahalı bro balaban ya.
Pahalı.
Gereksiz pahalı ya. Öyle bir para yok kanka. Yeti bozdum Uğur'um. Baba 9 gündür bozmuyor. Lan şuraya Rumble alma fikri mi ya kanka? Cho'Gath'a karşı da pek iyi değil çar ama Seraphine, Joey, Sivir'e de yani Rell artı Rumble.
Kanka sen Cho'Gath'ı yensene direkt. Lan çabuk bir şey pikle.
Rahat ol oğlum, babanın eller bayağı hızlı. Araba abi balıkçı Fizz ulti sesi yapar mısın? Öf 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 öf. Yaptım kanka, oldu mu? Yaptık biz milyon, siz yaparken boş laf, ayağımda Air Max büyük postal gibi. <laughs> Bra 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 bra. Bra bra bra. Olmadı bir daha yap. Kanka iki oyundur kaybediyor. Emerald çerçeveler geldi abi. Master çerçeveyle lobiye kurduğum üstünlük. Master abi iki oyun D1'ler geliyordu. Her oyun kaybettiğimizde gelen adamların ligi düşüyor kanka. Kingom sıçırtma sıçırtma Kingom. Rengar Smurf. Götünü s**tirtir birazdan ya.
Gel gel şöyle bir yürüyeyim bakalım ya.
Tüm takım aynı anda yürüyor. Ama fazlası hastasına. Melisa doesn't exist. Ama bakamam başkasına. İlaç çerçeveli skin.
Bir tane salak belli kanka.
Çocuğu belli oldu. Onun çocuğu belli oldu.
Bir tane orospu çocuğu direkt kendini belli etti kanka.
Hadi kanka hadi. Salak salak. Rel bas çikile anana. Ne zaman basacağım ya?
Oğlum
Allah Allah.
<laughs> para vermedi lan adam.
Bana sen... <laughs> Allah abi bu adamlar ne koyayım ya? Abi acil main hesaptan oynamamız lazım kanka. Bu adama kafayı yedirtir yani bu loller. Bu kim?
Ya oğlum hadi bu yüksekti kanka bu da işte. Bu da aynı eloydu.
Yüksekti başta. Hayır başta yüksekti kanka. Kaybede kaybede Emerald adamlar gelmeye başladı artık. Non-stop sürdük. Hotbox süzüldük. Çok at çocuğusun bu oğlum ha. Çok at kaşarı. Burada.
Sivir sen ne ara öldün lane'e geldin kanka.
Kanka orada ne flash'ı bro? Orada flash mlash beklenmez ya. Zaten 5 kişiyiz çalıda. Mal gibi de E açtık ya.
Ya abi ananı senin yanımdaki adam mı düştü gerçekten ya?
Oy, beklediği yer erken geldi. Beklenen haber erken geldi bro.
Bir aldık iyi başladık ya oyuna kanka.
Çocuğu 2 olacak yalnız. Bir ayıkta kalalım da şöyle. Ne oluyor sana? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ama? Tamam şuraya şöyle biz bir reset aldıralım da. LeBlanc ne diyorsun bro bir anda?
Warwick burada.
Hı hı. Kim? Ne Jink? Ne Jink? Kanka base at işte ya. Geri zekalı mısın nesin ama? Rogat'ın boklu götünü yak abi. Anama lane'i var ya.
Serafin nerede kanka bilmiyorum ha. Haberin olsun.
Bu ne oğlum? Kanka bu ne ya? Bu yediğim gank neydi benim? Şizofrenya. Adamlardan yediğim gank'e bak. Geldim geldim. Go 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 go. Oğlum go lan go. Oğlum öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Rengar harbi yok.
Ben gelmiyorum. Slowly, slowly. Tamam, saldık. Seraphine burada kanka.
Tamam kanka.
B, V, anan. Tamam, sakinim, sakinim, sakinim. Rel artık sen de oynasan mı oğlum? Seraphine'le adam ananı s**ti kanka ya. Adam Seraphine'le seni domine ediyor ya. Seraphine ya.
Ne dive oğlum?
Atın kanka, atın ölün ya. Helal oğlum. Geldim, geldim, geldim. Oyna, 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 oyna. Oyna. Salak çocuğu geber. Yan ulan yan yan köpek yan koyduğum oğlu. Yanarak geber. <laughs> Yanarak geberdi kanka adam. Yana yana can verdi önümde. Koyduğum çocuğu. <gasps> Ben de öldüm. Tam 6 level.
Oğlum Rel çok fena kanka. Bu
Of. Couldn't stop recall. Ana bacını Nasıl bir jungle gap var ama şu an ayık mısın kanka oyunda?
vallahi kendi lane'ime bakıyorum sadece kanka.
Biz o hikayeyi kurttan da dinledik çetim.
Kanka ne yapıyorsun kral?
Rahat olsanıza yani. Ben niye bir anda mid oynamaya başladım? Koyduğumun çocuğu.
Öldük kanka ya. Ya Rel harbi senin ananı.
Kanka onun ultisi yoktu ama. Rengar geliyor.
Neyse item bitti.
Aa, bu hareket ne? Bu hareket ne? Flash damage attı. <laughs> Flash damage attı adam oğlum. Tecrübe flash'ı kanka o. Herkes anlamaz. Swerving, how you look so fucking perfect. Aa, kaçtı kaçtı. Aa, kaçmadı.
Abi.
Şans bizden yana. Helal kanka. Hatta flash yazanlar gold bu arada. <clears throat> Hayır. Master'da olsa o kanam kaçardı. Aynen öyle kanka. Top no fe. Skill. Warwick mi geliyor?
Evet.
LeBlanc koşup öldü adama. Ben kaçan Zeya. Çok ne kadar ezik bir köpeksin be.
Ya Rel ananı s**eyim senin çocuğu. Oh.
Lan nasıl yedim bir daha onu ya? Öldün mü? Ne oldu kanka, sen neye deliriyorsun öyle Merdo?
Abi yanımdaki support'a kanka ya.
Rel move top.
Orospu'nun evladı çok kötü oynuyor ya.
Move top, move top, ITF TP. Yürü yürü Rel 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 yürü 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 Rel, o ward'u anana sokarım kanka.
Gelmesin abi bota. Ben oynarım burada 2v1'de 1'de.
Aa öldü öldü tamam. Git Rel ya.
Baydı o evladı ya.
Tamam Rel git atayım.
Abi adam essence falan var herifte. Bitirmiş itemlarını ki.
Ne oluyor size? Durduk yere öldünüz mü? Abi base'den gelip gelip şeyim ya. Lan beni dive'layacaklar. Hey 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 hey. Oğlum öleceğim lan. Oğlum yardım et. Rengar piçi. Helal. Uğur baba yaptı yine yapacağını. Tanıdık yüzler düşman anlayamam. Ve makineyi ısıtayım da Cho'Gath'ın göt deliğini yağlayalım ha çetem. Gel gel. Aptal gat gel oğlum gel gel gel. Aptal gat gel kanka. Aptal gat gel kanka gel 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 gel. Aptal gat. Adam da flash attı kanka. Ne bakacaksınız. Base mi attı bu sizce? Ne alemde oralar stans?
Ya kötü kanka. Kötü alemde ya. İyi değil.
Benim bildiğim stans ipe dizerdi orayı.
O oyun falan oynatmıyorlar kanka ya.
Kesebilir miyim şerifi bilmiyorum. Ne diyorsun salağın oğlu?
Warwick'i de kestim de.
Sen senin ya yürüyüşünü s**eyim ben ya. Ya lan tapa yürüsene kanka. Belki büyük milyona şey atardır.
Drake alıyor Rengar kanka. Warwick galiba sende.
Aynen.
Gelmedi hala Drake saydın adam.
Rel move, rel move. Rel hadi, rel hadi. Rel hadi, rel hadi. Aynen öyle rel. Aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Çık kanka, çık kanka, çık. Bak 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 hala ward kesiyor. Çıksana kanka, çık kanka.
Ya abi Seraphine yine mi burada ya?
O support kanka tabi orada olacak. Nerede olacak?
Kule gitti kanka buradan.
Botu verdik mi?
Evet.
Vermedik ya. Dur daha vermedik. Şuna şun.
Kule gitti oğlum işte.
Tamam da dur.
Ha o botu mu diyorsun?
Şuna. Aynen.
Onu bilmiyorum, vermedik daha.
Buraya oynayalım ya. Yürüsenize bro. Attım teleport. Hadi vermeyelim onu. Beni gördün mü lan bunlar? Aha. Aha aha çok iyi. LeBlanc iki tane farm alacağım niye ananı s**tirdin yine ya. Helal olsun.
Koşuyorum bir de kanka ben de.
Koş koş.
Geleceğim oraya doğru. Sivir de gelecek ama ultisi yok Sivir'in.
Bura fena lose ya. Fena lose.
Seraphine de ulti olabilir.
Hadi hadi lan. Tamam bitti. Sağ verdik.
Geldim. Geç mi kaldık? Devam edilebilir mi ya?
Neden olmasın ya? Aha. Flash'ı yok onun bro. Güzel ulti.
Devam. Koyayım. Seraphine'in oynadığı oyuna bak kanka.
GG. Hadi kanka go next. GGVP. GGVP.
GG kanka. Yesleyince bitiyor. Yesleyeyim mi kanka şu oyunu ya? Bekleyeyim mi yesleyeyim mi?
Dur dur düşünelim biraz.
Düşün.
No ver ya. No ver. Buna da FF vereceksek bırakalım oyun oynamayı.
Tamam no kanka.
No no. Bir iki tane daha.
Deneyelim biraz daha deneyelim tamam.
Aynen bir iki fight daha bence net yapılır yani. Benden başka DPS yok. Uğur'um var ya. Uğur'um nasıl herkes DPS. Baksana. Oyunculuk olarak diyorsan evet tek DPS ben olabilirim. Buna bahseydim. Solo hariç hepsi fed adamların ya. Bu arada dansta da eşya meşya var yani. Bizde de eşya var da. Ananı s**eyim ya. Ben böyle oyunu s**eyim ya. <gasps> Harbi s**eyim ya bro böyle oyunu. <laughs>
Yani gel.
Aha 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 yapıştır Mert'im yapıştır yapıştır yansın götü kanka. Kanka bas ultiyi dal bas ultiyi dal bas ultiyi dal bas ultiyi dal.
Önümde dursana kanka. Benim yerime ulti yemedin mi gerçekten orada ya?
Geldim gel getir bana getir bana onu. Tekle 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 tekle.
Ulti hiçbir şey yok kanka.
Abi Uğur Baba nasıl taşıyor oyunu ya.
Güzel. Ben neredeyse 3 item olacağım ya.
Atakan'da bir fight kanka bunların MR'ları böyle yere çaktığında anladın mı?
Ya mesela bak o comeback olur.
Bir koyacağım ultiyi kanka. Seninle bir combo yapacağız.
Atakan'da tek fight harbi comeback olur yani.
Yürüyerek geliyorum kanka. Bak ben yokum. Biraz yavaş oynayabilir misiniz? Pardon biraz sessiz olur musunuz arkadaşlar?
Tamam.
Cho'Gath teleport attı.
Oğlum.
Teleporta dönelim kanka. Teleporta dönseydik ya. Tamam dönme. Tamam dönme.
Ben buradan yürüyemem.
Geldim. Geldim. Burası win.
Sivir ultisini aldık kanka.
Burası win. Burası win kanka. Burası win şu an. Burası harbi win.
Şuraya baktık mı ya? Güzel.
Aha aha aha. Yanıyorlar.
Lan önümde dur.
Yanıyorlar. Hey hey hey. Cho'Gath öldür kanka. Cho'Gath öldür.
Warwick'in ultisi yok.
Oğlum siz.
Kanka biraz geri.
Abi. Hadi kanka, hadi kanka. Çok iyi, çok iyi. Mert, çok iyi oğlum. Aferin. Buraya iki alın, kırılın gidin. Atakan'ın anasını. Oyunu kazandıran ölüm geldi deriz mesela. Mert'in ultiye baitledim. Bilerek yaptım diyeceğim ama hiç kimse inanmayacak. O yüzden demiyorum. GG guys. GG guys.
Bak görüyor musun kim var orada?
Ha mesela pokla bunu ya. Bunu pokla kanka. Sen bu adama damage atarsın. Bak kanka bak. Of oğlum ultinin güzelliğine bak. Ananı bacını s**eyim lan. Tamam çık.
Tamam, flash aldık. Midi push'la tutmamız lazım galiba sürekli ya. Cho'Gath'ın flash'ı yok.
O kim? O kim? O kim?
Ananı ölmeyeyim kanka.
Görüşürüz kanka.
Öldüm.
Ben de öyle. Helal olsun. Hadi gel. Senin benim olmadığım yerde bizimkiler adam değil.
Zaten bizim midi pushlamamız gerekiyordu kanka.
GGVP guys.
Burada sağda solda random boş boş geziyoruz ama.
They have nothing to catch you. Kanka AD carry Zoe Bubble'ı yedi, ne yapayım? Yalan mı? Ha. Denedik kanka en azından Mert'im. Taşı lan orayı Mert bir anda. Mert. NT.
Kestim birini de nasıl taşıyayım ki?
GGVP. I enjoy a lot. Nice game. BG. Damage değil, big hype. Gene kimse damage atmamış. Ben de stans hariç. GG, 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 GG. Most damage'ım oyunda. GG, GG, GG. Herald bir big hype. Flat rush kanka. Stans. Ama önce bir dibe vurmak lazım kanka, biliyorsun yani.
Kanka daha nereye vurayım kanka? Yerleştirme maçları 4 win, 4 lose, 0 win.
Yerleştirme maçlarında bize yerleştiriyorlar kanka.
Nereye yerleşeceğiz amına koyayım? <laughs> Adamlar bize fena yerleştiriyor yani.
<laughs> Bize yerleştiriyorlar. <laughs>
Bir şey yapamıyoruz abi ya oyunda.
Adamlar bize yerleştiriyor şu an kanka.
İnanılmaz ya.
<laughs> Stans niye Rengar tribine girdi? Kanka mal işte, Rengar falan oynuyor ya adam.
Oğlum salak mı kanka bu? Kim oğlum diyen abi mal mı oğlum? Yayını nerede izliyorsun sen?
<laughs>
Koydum aptalı. Rengar ben miydim sence ya?
Stans niye Rengar tribine girdi? Kanka ciddi yazmış ya, baksana.
Salak mıyım ya?
Kopartıyor beni o herif ya zaten. Ki makarada yapılmıyor. <laughs> Dayı kasma gülerken öleceksin la. O ne demek? O kasma gülerken. Sen salak mısın lan koydumun suratsızı?
Ya.
Yazdıklarına baktım da şunun gerizekalı bir çocuğa benziyor.